Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Yalı Çapkını dizisinden kamera arkası görüntüleri geldi. Yalı Çapkını oyuncularından başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu ve diğer oyuncularla birlikte eğlenceli vakit geçirdiler ve muhteşem kareleri geldi. Oyuncularımızın eğlenceli ve renkli karelerini sizler için paylaşıyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun kamera arkasından yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yalı Çapkını oyuncularıyla beraber eğlenceli vakit geçirip muhteşem kareler paylaşan Afra Saraçoğlu'nun yepyeni görüntülerini sizler için getirdim. Sizler de Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.